Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi yeni bir uygulama peşindeyiz. Bakalım nasıl çıkacak. Böyle bir bahçemiz var. Bu bahçede işte zeytindi, asmaydı, erikti, armuttu, ayvaydı falan fistan oyalanıyoruz ama buraya bir çardak ihtiyacımız var. Çardağı yapmak için de böyle eski püskü kullanılmış ahşapları bir araya getirdik. Bu ahşaplardan bir tane çardak yapacağız kendimize. Böyle 3'e 3 mü olur, 3'e 2 mi olur bilemiyorum. Üstünü kapatır mıyız? Yanları açık mı kalır? Hiç bilmiyorum. Başladıkça bir şeyler yapmaya çalışacağız. Amacımız böyle arada bir dinlenmek, yemek molası verdiğimiz zaman, yemek yiyeceğimiz zaman kendimize bir alan yaratmak. Çocuklarla falan geldiğimiz zaman ufaklık falan olabilir. Maksat uyusun. Böyle bir şey yapacağız bakalım. Detayları daha sonra paylaşacağız. Şimdiden kalın sağlıcakla. Evet, çardak yapımızdaki çardağın şablonunu çıkarmaya başladık. Yavaş yavaş şimdi kazıklarını çakmaya başlayacağız. Zeminden biraz yüksek yapacağız arkadaşlar. Sonrasında nasıl bir sonuç çıkacak hep birlikte göreceğiz. Biraz daha kazacağız herhalde. Arkadaşlar ayakları şu şekilde monte ediyoruz. İlk etapta zemine. Biraz böyle kazıp taşlarla sıkıştırıp direkt ahşaba oturtuyoruz. Ondan sonra gönyelerine bakıyoruz. Bu şekilde ayarlamaya devam.
Tamamen sıfırlar içerisinde tahta ve şunu çakacak olursak.
Muharrem Usta'nın ilk çardağı mı acaba bu?
Evet.
Arkadaşlar ortaya bir şeyler çıkmaya başladı. Her zamanki gibi başlamak bitirmenin yarısıdır diyoruz. Ve başlıyoruz. Yavaş yavaş bitiriyoruz. Bayağı da büyük olacak. Burada su depomuz olacak. Güneş enerjisiyle aydınlatmamız olacak. Yan tarafına sonradan ufak bir lavabo çıkacağız. Su depomuz da olacak. İnşallah güzel bir şey olacak. Devam. Çakmaya devam. Evet, çaysız böreksiz bu işler olmaz dedik. Şimdi çayımızı, böreğimizi yiyoruz, içiyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Ustalarımız yoruldu. Annemiz de sağ olsun bizim için çay yapmış, börek yapmış. Görüşürüz. Evet, kaldığımız yerden devam.
Bu dört bir taraftan kazayım mı Muharrem? Şuraları kazayım. Bunları gömelim mi?
Ha, benim fikrim ne?
He?
Şimdi 5-10 bize satacağız.
O 90 santimleri kullanacaksak böyle atacağız. Bu şekilde. Yani böyle atacağız. O 90 santimleri de yan yan yatıracağız böyle.
Bir tane 90 santimden atalım.
Aynen.
Ondan sonra kalan tahtaya göre 5 atalım.
O kalan tahtadan evde de var. Onları da getiririz.
He.
O zaman hemen hemen yarısına yeter burada.
Öyle yapalım. Nasıl yapalım? Gömelim abi bir tanesini buraya.
Şu köşelerini bir çakalım da.
Gömelim bir. Bunu askıya alsın.
Tutayım mı?
Okey. Az aşağı.
Bak, sıpa sıpa kalma, üstünden biraz da vuralım abi.
Ne?
Sıpa sıpa yapma da üstünden vuralım, otursun ki.
Evet, çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Şu anda üstünü bir görmek amaçlı kısa, elimizdeki bulunan kısa tahtalarla bir sıra attık. Şimdi ikinci sıranın da şablonunu çıkardık. Ana taşıyıcısını attık. Ana taşıyıcı içeriden monte edip dıştan çivilerini çaktık. Şimdi bu aralara, buralara şey gelecek. Şunlar gibi ayaklar gelecek. Destek amaçlı atacağız. Bu şekilde devam etmekteyiz. Evet, ustalarımız çoğaldı. Misafirlerimiz geldi. Misafirlerimizi de çalıştırıyoruz maalesef. <laughs> Dayımız geldi, dayıoğlumuz geldi. Destek çoğaldı. Artık daha güzel bir şey çıkacak arkadaşlar.
Yok be, üşüyor burada da ondan oluyor.
Çatımız yükseliyor arkadaşlar.
Üşüyor burada rüzgar ya, ondan yağmur üşüyor herhalde. Ha. Şimdi aynısını karşıya yapacağız.
Terazi geliyorum.
Terazi, dayı versene şu terazi. Nerede? Ha, arkanda.
Azıcık içeri. Tamam. Tamam mı? Çak şimdi. Gene üstte hafif var şeylik ama. O şeyden artık. Çak ikinciyi de. Tamam hadi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yağmur yağıyor. Islanıyoruz şu anda. Artık bırakıyoruz, yarın devam ediyor. Sonuçta iskeletini oluşturduk. Bir üstünü kapatması kaldı. Onu da yapacağız.
Bir çiçek ekeyim bunun etrafına da bak.
Neydi adı bunun? Villa?
Sen koyalım.
Ha, Villa Aşk. Villa Aşk.
Hı.
Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi çatımızı da çakmaya başladık. Artık villa çardak oluyor, az kaldı. Bayram abi geliyor mu?
Geliyorum bir dakika usta.
Şu çivi poşetini yukarı veriver bana ya.
He?
Çivi poşeti.
Zor işte. Ayaktan gidiyor.
Amerika'da, biri Fransa'da, burada bir tane çocuğum var. 8 torunum var. Yani kısmet.
Bir daha vur. Çeksin. Tamam.
Altı biraz daha sağa kayacak gibi ya. Tamam. Az az geri, az geri.
Bakayım biraz. Şöyle faydası olmayacak alttaki. Tam ortalayayım bunu ya. Metreyle. Şu metreyi alayım ben. Gerek var mı? Aşağı yukarı orta.
Aynen.
Yakalım usta.
Al baba. Terazi. Terazisiz olmaz.
Ve kronik rahatsızlığı bulunanların bir süre evlerinden dışarı çıkmaları sınırlandırıldı. Unutmayın, hepimizin sağlığı için.
Bir tarafta.
Ne?
Bir taraf diyor.
Evet ya, terazide.
Kısa. Evet. Arkadaşlar üstünü kapattık. Yanlarını yarıya kadar kapatacağız dedik. Ama bu işin sonu gitgide kötüye gidiyor. Yavaş yavaş üstüne, yukarıya doğru kapatıyoruz. Deneme yanılma yöntemiyle lavabolarımız falan da geldi. Şöyle. Şuraya da lavabo monte edeceğiz zeytinin arkasına. Karşıdan görüntümüz şu anda bu oldu.
Niçin baktın?
Olay budur. Arkadaşlar lavabomuzu da monte ettik. Lavabomuzun su depomuzun yerini de yaptık. Buraya su deposu koyacağız. Yani su bidonu koyacağız. Ondan sonra kendi akışıyla. Çünkü burada şebeke suyu yok bu alanda. Böyle bir şeyimizi de hazırladık. Daha devam ediyoruz. Bakalım etrafını şimdi kapatacağız. Bakalım nasıl olacak. Teşekkür. İşimizi sonlandırdık artık. Son rötuşlarımızı da yaptık. Sineklik niyetine filemizi çektik. Son şeklimiz bu arkadaşlar. Bu şekilde komple işimizi tamamladık. Artık yazlık kışlık gibi oldu yani. Yazın da gelebiliriz, kışın da gelebiliriz. Bu şekilde komple file döndük. Mutfağımızı yaptık. Lavabomuzu. Şuraya su deposu gelecek. Ve artık her şey tamam. Bir toparlanmak şey kaldı. Toparlanması kaldı. Şükür 2 günde bitti. Herkese iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.